10 Şubat 2024 Cumartesi, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Adana'da programını yorumlayacağız. İstanbul programı için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Adana programında 9 koşu var. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Detaylı yorumlarımız ile tüm atlar hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. Birinci koşu. Bu koşuda gruptan farklı bir isim var, 3 aylık arası olmasına rağmen çok ciddi hazırlıklarla buraya gelen 3 numaralı Touch of Real, bu gruptan üstün bir isim. Ara sonrası hazırlıkların çok beğendik. Özellikle son idman görüntüsü mükemmeldi. Touch of Real bugüne kadar 3 kez çim pistte yarıştı. Genel olarak pedigrisinin çime yatkın olduğunu söyleyebiliriz. Fakat kaba kumu hiç koşmaz diyemeyiz. Bugün yarışın temposu ağır olacak. Touch of Real ise en geride bekliyor. Fakat bu atın geride beklemesi problem olmayacaktır. Eğer kaba kumda koşarım derse, düzlükte her türlü öndeki rakiplerini yakalar diye düşünüyoruz. Aslında bu atı net banko olarak önerebiliriz. Fakat bazı belirsizliklerden dolayı risk almak istemedik. 3 aylık arası, ilk kaba kum pist yarışı ve temponun ağır olacak olması, bu safkanın işini zorlaştırabilir. Eğer bunlara rağmen düzlükte öndeki rakiplerini kolay yakalayıp geçerse, bu atın çok başka yerlere gideceğini net olarak söyleyebiliriz. Tempodan dolayı 4 numaralı Komik Komedyen ve 2 numaralı Şerdil ön tarafa erken geleceklerdir. Süratli atlar değiller fakat bu tempoda yarışı önlerde sürdürürler. Şerdil, sadece kulaklık takısı ile yarışınca gücünü yansıtabildi ve bu mesafede üst üste 2 yarış kazandı. Bugün ciddi rakibi eksik koşarsa yine iddialı olacaktır. Aradan sonra yarış gören Komik Komedyen ise, iyi işlerle bu koşuya katılacak. Güçlü bir isim olup kesinlikle ihmal edilmemelidir. Bu koşu için 3 ismi yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız, 3, 2, 4 şeklinde oldu. İkinci koşu. İkinci koşuyu çok önemli detaylarla anlatıp iki atla geçmeye çalışacağız. İlk altılıda birçok kurguyu yatırabilecek bir isim var. Bu ismi birazdan anlatacağız. Öncelikle ilk şansı 2 numaralı Mind and Life'a verelim. Son 4 yarışını kazanan kaliteli isim, bugün de kısmen uygun rakipler yanında lehine gidişatta yarışacak. Hafif süratli veya ağır tempolarda, öndeki atı yakın takip edebildiği için elinden kaçırmıyor. Düzlükte de üstün gücü ile ona hakim olup kazanmasını biliyor. Bugün de böyle rakipler yanında yarışacak ve kazanmaya çok yakındır.
Mind and Life banko yazılabilirdi fakat, mesafenin 1200 olması işleri biraz zorlaştırıyor. 1400 olsaydı çok net banko olur diyebilirdik. Ancak 1200'de önde kalacak formda bir atın bitirme şansı var. Bu isim de 1 numaralı Articlo Mortis'tir. Articlo Mortis, liderliği alarak yarışan bir isim. Çok süratli rakibi olduğunda bile ısrarla liderliği almaya çalışıyor. Çünkü liderliği alamazsa şansı azalıyor. Bugün de lehine bir gidişat yakalamış. Her ne kadar sert rakipleri olsa da, bu gidişatı özellikle 1200 metrede bitirme ihtimali vardır. Articlo Mortis, buradaki rakiplerinden Şih Murat'a iki kez geçildi. Fakat o yarışlarda biraz daha süratli rakipleri vardı ve Articlo Mortis'in rakibine göre kilosu oldukça ağırdı. Bugün neredeyse kilo kiloya koşacaklar. Bu kilolarda bu mesafede bitirirse şaşırmamak gerekir. Eğer yakalanırsa sadece Mind and Life'a yakalanır diye düşünüyoruz. 1200 metrenin çok avantajlı olduğunu düşünerek kuponlarınıza mutlaka yazmanızı önereceğiz. Bu koşuyu 2 ve 1 sıralaması ile geçelim. Üçüncü koşu. Bu koşuda yamak 2 aprantiler at binecekler. Biniciler ve yarışın temposundan dolayı bir atı çok ön plana çıkardık. Mesafeden yana sıkıntı yaşamazsa kazanır diye düşünüyoruz. Bu isim 2 numaralı Kılıç İbo'dur. Kılıç İbo liderliği alarak yarışan bir isim. Bugün kendisi kadar süratli bir rakibi yok. Endgame son yarışını kaçarak kazandı fakat, startı ağır aldığı halde önü boş kaldığı için liderliği alabildi. Bugün iç kulvar avantajı olsa da Kılıç İbo'ya liderliği vereceğini ve ikincilikte yarışı sürdüreceğini düşünüyoruz. Kılıç İbo'nun bu tempoda bu rakiplere geçilmesi zor gözüküyor. Fakat ilk kez uzuna çıkacak. Tam olarak uyum sağlar diyemeyiz fakat, bu grupta mesafeyi kısaltma şansı olabilir. Kılıç İbo'nun en ciddi rakibi 4 numaralı Toruncalas, bu mesafede yarış kazanmış bir isimdir. Fakat en geride yarışı takip ettiği için biraz süratli bir tempoya ihtiyaç duyuyor. Bugün Kılıç İbo eğer mesafeyi eksik koşarsa veya iç kulvardan çıkan Endgame ısrarla liderliği isterse, bu durumda işler karışabilir. Hatta Devriyelem ve Yüksek Kaya'nın da iyi start aldığını düşünürsek, beklemediğimiz şekilde yarışa biraz sürat gelebilir. Süratli tempoda Toruncalas mutlaka son sözü söyler. Biz 2 numaralı Kılıç İbo'nun kazanacağını düşünüyoruz. Ama sağlama almak için olası senaryoları değerlendirip yanına 4 numaralı Toruncalas'ı yazmak istedik. Bu koşuyu 2 ve 4 sıralaması ile geçelim. Dördüncü koşu. İkinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı oldukça zor bir koşu ile başlayacak. Açıkçası çok tuttuğumuz atlar olsa da, start problemleri ve yarışın gidişatından dolayı güvenemediğimizi belirtelim.
4 numaralı The Night Hunter, startta kalmazsa mutlaka liderliği alacak ve muhtemelen çıktığı gibi bitirecektir. Fakat genelde startta kalıyor ve stili dışı koşmak zorunda kalıyor. Buna rağmen başarılı olsa da, kazanma konusunda sıkıntılı olduğunu söyleyebiliriz. Biz ilk sıradan yazmakla yetinelim. 3 numaralı Glaumane, daha iyi gruplarda da yazabileceğimiz bir isim. Fakat bu ismin de start problemi var ve bu sebeple kazanmayı bir türlü başaramadı. Bugün mutlaka üst sıraları zorlayacaktır. Birçok atın start problemi olduğu bu koşuda, iyi bir çıkışla liderliği 7 numaralı Black Devran alabilir. Form durumu kötü olsa da, bazı yarış içi avantajlarından dolayı bugün bitirebilir. Dikkat edelim ve kuponlara ekleyelim. 8 numaralı Efe'lerin Efesi, idman durumu hep iyi olan bir isim. Fakat her zaman startta kalıyor ve yetiştiremiyor. Bugün ağır tempoda ön grubun içinde erken yer alabilirse belki şansı olur. 5 numaralı Musarraf, 6 numaralı Dark Destiny, 2 numaralı Dream of Honor, daha geniş kuponlara eklenmesi gereken isimlerdir. Musarraf'ı pek tutmuyoruz fakat Dark Destiny ve Dream of Honor'un gidişat avantajı olduğunu söyleyebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 4, 3, 7, 8, 5, 6, 2 şeklinde oldu. 5. koşu. Bu koşuda yine zorlu bir mücadele olacak. Dişilere mahsus maiden yarışta, 3 ismin son haftalarda farklılaştığını gördük. Bu 3 ismi öncelikle değerlendireceğiz. 6 numaralı Private Express, 7 numaralı Secret Account ve 8 numaralı Silent Sea, son işlerini beğendiğimiz isimlerdir. Beklentilerin altında kalan rakipleri yanında, bugün iyi koşup aralarından bir birinci çıkaracaklarını düşünüyoruz. Çok tutmasak da 2 numaralı Ana Fatma ve 1 numaralı Amitis, iyi de yazmak istedik. Ana Fatma ara sonrası yarış gördü. Bir ara takip listemizdeydi fakat bekleneni veremedi. Bu sezon ne durumda olduğunu bu yarışta anlayacağız. Amitis ise takibe alınması gereken bir kısrak. Bugün kulaklık ve dil bağı takıları alacak. Ters bir yarış çıkarabilir, dikkat. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 6, 7, 8, 2, 1 şeklinde oldu. 6. koşu. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat olacak. Liderliği de 5 numaralı Zafer Meydanı alacaktır. Zafer Meydanı, iyi formu ile dikkat çeken ancak bir süredir yarış kazanamayan bir isim. Çok süratli olmayan tempolarda beklentimizi karşılayamadı. Yaşı ilerledikçe direncinin azaldığını gördük. Fakat bu kez uzun zamandır yakalayamadığı çok uygun şartları bulmuş durumda. Yarışta süratli hiçbir isim yok. Ağır tempoda başarılı olabildiği mesafede yarışacak. Ayhan Kurşun idaresinde 4 yarışın ikisini kazanmış. Üstelik uzun zamandır ilk kez 57 kiloya düştü. Bu şartlarda yarış kazanamazsa, muhtemelen bir daha zor kazanır diyebiliriz. 5 numaralı Zafer Meydanı'nı alternatif banko olarak değerlendirebilirsiniz.
Zafer Meydanı yine düzlükte yakalanır ve geçilecek bir at ararsa, bu durumda 1 numaralı Aşkartay devreye girebilir. İyi durumda olan Aşkartay, uzun mesafeyi çok iyi koşuyor. Kilosu biraz ağır olsa da lehine şartlarda mutlaka iyi koşacaktır. Daha sonra 7 numaralı Öncü Belge'yi yazmak istiyoruz. Çimi daha iyi olsa da kumda da başarılı yarışları olan Öncü Belge, bu grubu kolay bile geçebilecek bir isim. Uzun arası olsa da, hazırlıklarını ve idman derecelerini yeterli gördük. Bugün yazmayanları üzebilir, dikkat edin. Son olarak da sigorta amaçlı 4 numaralı Kanarhan'ı ekleyelim. Bu safkanı dışarıda bırakırsak içimiz rahat etmez. Ne zaman nasıl koşacağını kestiremeyiz. Çok hafif kilolu değil fakat, CIDD rakipleri ile arasında kilo farkı olduğunda bunu iyi değerlendiriyor. Bugün aprantisi iyi idare ederse sert rakiplerini avlayabilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 5, 1, 7, 4 şeklinde oldu. 7. koşu. Bu koşuda yarışın biraz süratli başlayacağını düşünüyoruz. Ekürilerden 5 numaralı Pamukçu iç kulvar avantajı ile liderliği almak isteyecektir. 1 numaralı Doğan Kardeşler de süratli bir isim olup, önde boş kaldığında çok güçlü isimleri geride bırakabilecek kapasiteye sahip bir isimdir. Bugün Doğan Kardeşleri sıkıntıya sokacak isim 5 numaralı Pamukçu'dur. Bu durumdan faydalanacak olan tek isim de 2 numaralı Akatahan'dır. Doğan Kardeşler son yarışında Kalbimdesin gibi güçlü bir isme direndi ve kazandı. Fakat bugün Pamukçu ile gücünün bir kısmını tüketip, düzlükte de Akatahan'a direnmesini beklemiyoruz. Ayrıca 1 numaralı Akatahan, düzlük üzerinde bir anda vites arttırabilen çok kabiliyetli bir isimdir. Yani öndeki rakibi daha ne olduğunu anlayamadan onu atlayabilir. Biz lehine gidişatında oluşacak olması ile 2 numaralı Akatahan'ın yine kazanacağını düşünüyoruz. Ayhan Kurşun idaresinde 2'de 2 yapan Safkan, bugün seriyi devam ettirecektir. Günün net bankosu olarak yazılabilir. 8. koşu. Dişilere mahsus bu maiden yarışta, 4 numaralı Çakal Girls'ü ön planda önereceğiz. Bir türlü stilini koşamayan bu kısrak, startı ağır alıyor ve gücünü yarışa yansıtamıyor. Sonlarda etkili ve diri gözükse de yarış bitmiş oluyor. Son yarışında da fazla zorlanmadığını gördük. Bugün kendini yarışa verirse kazanabilir. 3 numaralı Beautiful Belle'nin derecesiz yarışlarını dikkate almamamız gerektiğini söylemiştik. Son yarışlarında yakın ara 4. oldu. Üzerine biraz daha koyabilirse bu grupta şanslı olabilir. 5 numaralı Million Stone İstanbul'daki ilk yarışında liderliği alarak yarıştı fakat düzlükte erken yakalandı. Adana'ya bir süre önce gelip hazırlanan kısrağın son durumu iyi. Bu grupta bu mesafede çıktığı gibi bitirebilir. 2 numaralı Egnodis iyi koşup kazanamıyor fakat her an birincilikle tanışabilir. İyi formu ile buranın olmazsa olmazıdır.
Son olarak son yarışında da bahsettiğimiz iyi idman durumu olan 9 numaralı The Pusant'ı yazalım. Bu safkanın da yakın zamanda bombayı patlatacağını düşünüyoruz. Son sıradan yazdık ancak çok tuttuğumuzu belirtelim. Eğer eleme yapacaksanız bu safkanı kesinlikle kuponlarınızdan çıkartmayınız. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 4, 3, 5, 2, 9 şeklinde oldu. 9. koşu. Günün son koşusunda çok süratli bir tempo beklemiyoruz. Liderliği muhtemelen 4 numaralı Ertuğran alacaktır. Kasap Ender ve Kılıç Osman tarafından yakın takip edilebilir. Fakat temponun süratleneceğini düşünmüyoruz. 6 numaralı Kılıç Osman, bu tür yarışlarda çok etkili oluyor. Düzlük yarışlarını çok iyi yapabiliyor. Öndeki atı yakın takip edip düzlükte atlıyor ve geriden gelebilecek ataklara da direnebiliyor. Bugün bunu başarabilir. Biz çok tutuyoruz ve günün sürprizini yapacağını düşünüyoruz. Eğer hafif bir sürat olursa, sonları kuvvetli olan hafif kilolu isimlerden 10 numaralı Dünya Kralı devreye girebilir. Form durumu iyi olan Dünya Kralı, bugün yarışın biraz erken süratlenmesini isteyecektir. Özellikle bu kiloda ihmal edilmemesi taraftarıyız. Bu koşuyu 6 ve 10 sıralaması ile geçelim. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip üyelik hakkında bilgi alabilirler.